Merhaba sayın VRL oyuncuları. Bugün size VRL'nin yeni hub'unu tanıtacağım ve nasıl register olacağınızı göstereceğim. İyi seyirler. Evet, ilk başta VRL'nin yeni grubuna girmiş olmanız lazım. Eski grup bu. Yeni gruba girmeden hub'da register olamıyorsunuz. O yüzden yeni gruba girmeniz gerekiyor. Evet, şimdi hub'umuza giriş yapabiliriz.
Herkese günaydın. Babamı dövüyordum şimdi de.
Yan yana geçen geceler unutulur gider.
Niye duygusallaştım bilmiyorum. Ben niye babamı dövüyorum ya?
Acılar birden.
Evet, hub'a giriş yaptık ve giriş yaptığımızda bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Burada yazanları okuyarak da register olabilirsiniz ama ben şimdi size göstereceğim nasıl olacağınızı. İlk başta sol üstte bulunan VRL'nin kırmızı logosuna tıklıyorsunuz ve burada bu sayfaya gönderiyor size. Buradan register butonuna bastıktan sonra sizi gönderdiği sayfada ne yapmanız gerektiğini anlatıyor zaten. İlk önce geliyorsunuz Discord sunucumuza. Bot Commons kanalında /verification komutunu yazıp ardından register'ı seçip enter'a basıyorsunuz. Ve bot size DM'den bir mesaj yolluyor. Bu mesajı kopyalıyorsunuz ve gelip buraya yapıştırıyorsunuz. Bot burada bir kontrol ediyor. Ve buradan size soruyor. Diyor ki bu Roblox ID ve Discord ID sizin mi? Buradan accept'e basıyorsunuz. Ve evet, şu anda register oldunuz. Ve burada da gördüğünüz üzere leave this page or rejoin diyor. Ve buradaki VRL logosu yeşile döndü. Artık register'lısınız. Ve göstermek gerekirse buradaki yazılar da değişti. Şimdi buradan size seçenekleri göstereceğim. İlk önce server kısmı. Buradan serverları göreceksiniz. Serverlar hep burada olacak. Ve yeni bir özelliği göstereceğim size şimdi. Tabi daha demo aşamasında olduğu için birçoğu şey. İlk önce burada server name. Yalnız şunu söylemekte fayda var. En az 3 harfli bir şey yapmanız lazım. Mesela AZ yazarsanız olmaz. Ya da ne bileyim S yazarsınız, S yazarsınız, nokta yazarsanız olmaz. Ama eğer ASD yazarsanız o zaman server açılır. Şimdi yeni gelen bir moddan bahsedeceğim. Bu çok beğendiğimiz ve yapmayı baştan beri de düşündüğümüz bir şey. Buradan modu değiştirip UCL'yi alıyorum. Ve buradan bana takımları gösteriyor. Diyor ki bu takımlardan birini seçebilirsin. Mesela ben buradan Paris Saint Germain ve Barcelona'yı seçiyorum. Gördüğünüz gibi arkaya bu iki şeyi veriyor. Peki bu arkaya iki şeyi verdiğinde ne oluyor? Mesela bir hakemsiniz ve yönettiğiniz maçı Nasıl diyeyim, server'ını siz kuruyorsunuz. Buradan tabi burada bayağı bir seçenek olacak. UCL olacak, UEL olacak, La Liga, Serie A, Premier Lig gibi seçenekler de olacak. Şimdilik sadece UCL ve World Cup var. Orayı ekleyeceğiz tabii ki. Açtığınız serverda bu iki takımın logosu server'ın, yani hani şu böyle oyuncuların gözüktüğü o server, yani server'a girme yerinde bu iki takımın logosu da gözükecek. Onun dışında şifre koyabiliyorsunuz ve burada birkaç tane daha mod var. Tabi bunlar çalışmıyor şimdilik. Sadece main çalışıyor. Diğerleriyle açmaya çalışırsanız çalışmaz. O yüzden şimdilik sadece main'le server açın. Evet, server kısmı bu kadar. Onun dışında tabi daha bir sürü özellik var. Hepsini zaman ilerledikçe ekleyeceğiz. Burada bir haberler bölümümüz var. Tabii ki buraya VRL Medya'da o news kısmında atılan bütün haberler burada görebileceksiniz. Ardından burada bir müzik seçeneği var. Burada Hub'a müzik eklediğimizde istediğiniz soundtrackleri yapabileceksiniz. Burada bilgilendirme var. Şuraya tıklayınca da aynı yere yolluyor size. Hub'un ayarları var. Tabi burada daha ayarlar tam yapılmadı. Şu anda çok beta durumda. Yapılınca görürsünüz. Burada yeni iki özellik göstermek istiyorum. Eğer bunları da yakın zamanda bitirirsek gerçekten güzel bir özellik olacak. Bu transfers kısmında böyle sign atılan kişiler gözükecek. Ve şu burada mesela bir sistem getirmeyi düşünüyoruz. Tabi olur mu bilmiyoruz ama olursa gerçekten güzel bir özellik. Oyun içinden size sign yolladıklarında, mesela Arsenal takımı size sign yollamak istiyor ya da Tottenham, hiç fark etmez. Burada size bir seçenek sunuyor. Mesela şurada Arsenal var. Burada Tottenham var. Decline Accept var. Yani o ikisinden birini seçebiliyor. Mesela orada Accept'e basarsanız o takıma signlanmış olarak gözüküyorsunuz ve biz de bunu görebiliyoruz. Yani güzel bir özellik ama daha şimdi eklemedik. Eklersek de duyurusunu geçeriz. Burada bir shop kısmı var. Burada bayağı bir şey satışa çıkarılacak ama şimdilik yine boş. Sadece beta halini gösteriyorum şu anda size bugün. Evet, burası da yine server kısmı. VRL'nin yeni hub'u bu kadardı. Zamanda tabii ki de bu hub'u güncelleştireceğiz. O boş kısımların hepsini dolduracağız. Yakın zamanda, hatta belki bugün hub'u açmayı düşünüyoruz. Ve hub'la birlikte yeni, yani düzeltilmiş, fixlenmiş tool'umuzu da göreceksiniz. Bugünkü videomuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.